Herkese merhaba, Minecraft'ın yeni bir bölümüyle beraberiz. Ee, Jadmaga'dan Yasin abi var yanımda. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Sezer.
Ee, Egg Wars'a girdik. Şimdi hop abi düştü.
Hop düştük aşağı.
Aynen. Abi demir topla.
Evet, yumurtamız burada. Lan kaptırma demiri kaptırdık.
Abi şurada da var sanki. Heh, tamam, buradakileri çaldım. Oo, map değişikmiş abi.
Şeyi yükseltmek lazım hemen. yirmi iron istiyor.
Hmm.
Ben şu etrafı bir turlayayım. Yukarıda altınımız var. Elmasımız var.
Aynen.
Evet, bu demirlerden bize yar olmayacak anlaşıldı.
Burayı yükselttim abi. Buradan alabilirsin. Hop, bir adam yol yapıyor.
yirmi altın istiyor. Tamam, ben yirmi tane aldım abi. Adam yol yapıyor.
Aynen. Tamam, ne yapalım? Abi çek bir kılıç, gidelim hemen.
Aynen abi, başlangıçta bir ortayı almak lazım.
Aynen. Şöyle.
üç beşte blok aldım, gidiyorum.
Tamam. Hop. Arkandan geliyorum abi. Hop.
Yemek almadık ama sağlık olsun.
Lan. Evet. Şöyle aldım. Bunları da alayım. Tamam. Ha, yemek. Ben getireyim yemek. Dur hemen şuradan. Al bakayım yemek.
Kaç elmas lazım bize? beş mi en az?
Aynen. Ha, blok da almamız lazım değil mi? Ver bari birazcık da blok, ne olur ne olmaz.
Bu kim? Bizden mi? Bizden.
Evet, geliyorum. Yapıştır yapıştır yapıştır. Topla, kim var abi? Biz, bizden başka biri var mı?
İki kişiyiz şu an ortada. Bizden ikisi de. Elması beş yaptım. Yeter mi? Döneyim mi?
Abi dön ya, açarız hemen. Ben yine geldim.
Tamam, dönüyorum bir tur. Yemek alırım gelmişken de.
Tamam.
Az evvel seninle bir oynatmayı denedik.
Evet.
Güzel de gidiyorduk aslında. Birinci olduk ama <laughs> biraz faildi yani.
Aynen. <laughs> Bayağı fail.
Video kayıt falan sıkıntı oldu.
Aynen. Burada olmaz ya. Bunları da alırız biz bence. Şu an hiçbiri yol yapmadı ya.
Yani şeyi patlattırmazsak iyi olur. Ee, bu ne istiyor? beş altın. Hemen. Altını bir tane yükselttim.
Şu elması beş yapayım da sonra ben kaçayım. Ay, kartım çıkmış.
Elması da bir yaptım. Tamam.
Tamam. Evet, şurada bir mavi gelmesi lazım.
Şimdi şu
Evet, gel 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 gel.
altını iki yapsam direkt uzayacağım buradan da.
Gel. Gel gel. Tamam, gelme. Gel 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 gel. Evet.
Kendi girl. Oyundan atıldı. Niye? Ha, adamların şeyi yok. Yumurtası yok. Bizim yumurta da yalan olmasın da. Bir kapatayım onu dandik de olsa.
Zaten ilk bununla kapatmamız lazım ya abi. Şuradan alayım ben blokları. Evet.
Kapattım ben yumurtayı. Ha, kapatamadım. Yarım kaldı.
Tamam tamam, bende blok var abi, kapatayım.
Güzel bir de yemek al Yasin.
Evet şunları top. Koy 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 koy.
Tamamdır.
Hı. Koy anasını. Koy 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 kıramasınlar.
Sağlam demir aldım. İyi güzel.
Tamam şu ne oldu Diamond? Gidip yükseltelim Diamond'ı ya.
Diamond'ı bir yaptık en az.
yirmi beş istiyor.
Be, bende beş var.
Yükseltelim mi abi? Al.
on iki oldu.
O bizim. Ben gidiyorum kapışmaya abi. Al sana şunları vereyim. Burada mısın sen?
Git abi sen. Git abi sen. Ben ee, altını yükseltiyorum şu anda.
Al abi altını da vereyim. on yedi tane de altın var. Bunlar Diamond'lar da var.
Tamam, altını yükselttik. Diamond'a bakacağız biraz sonra.
Tamam.
Bir ok alsaydım iyiydi ya. <clears throat> Son bir elmas daha hadi.
Hop. Oho bizim adam süper kapışıyor yalnız ya. Abi gidip kıralım. Gel gel kıralım. Kıralım.
Abi hemen kazma kürek bir şeyler alayım geliyorum. Ee, kıyafet kıyafet.
Kırdık. Evet. Oo biz adamlara saldırdık ya. Sarı bizden değil mi? Aynen. Nerede bunların ilgileri? Şöyle etrafından dolanıyorum. Kazma alsaydım keşke bir tane.
Ben bir de ok aldım. Bir de
Hop, geber. Ha bunlarınki kırılmış. Oo bizimkiler affetmemiş ya.
az da yemek.
Tamam güzel. Aa biri bize yol yapıyor haberin olsun. Geliyorum.
Yaklaştı mı?
Aynen. Abi teksin.
Nerede o?
Geliyorum.
Nerede o? Nerede o?
Geliyorum geliyorum.
Nereden yapıyor yolu?
Solda hemen görürsün.
Tamam, o bende, o bende.
<laughs> Oo ok mu var harika.
Hop, biri gitti.
<laughs> Ha süper. Ona da vur.
Öbürü de gidecek. Gidemedi henüz.
Tamam ben onlara gideyim saldırmaya.
Kaçtı. Hayır, kaçtı.
Hop. Yapıştır yapıştır yapıştır.
Hop, düşmedi hala. Geliyor eleman.
Abi o düşer vur. Hadi abi.
Lan ha, düştü, tamam, süper.
Tamam düştü güzel. Tamam.
Var mı gelen giden?
Şu an yok. Şu an yok. Ben de onlara hemen bir yol yapayım.
Tamam, ben şu ok...
Ha bizim, bizimkiler deli saldırıyor yalnız.
Base bende abi o zaman şimdilik. <laughs> Oku da yaptık. Yemeğimiz de var. Zırh zırh çekmem lazım hemen. Şu bir, şu iki, şu üç.
E şöyle ben bir de yol yapayım. Hop. Hop hop hop.
Tamamdır.
Dur. Kırdık. Geber.
Süper.
Geber. Öleceksin.
Bir, bir de sandık yapsam.
Harika.
Aa, altın istiyormuş.
Evet kısa bir oyun olacak herhalde.
Aynen, kısa olacak. altı dakika oldu. Çoğu gitti bile. Bir tane adam kaldı.
Aynen. Şuradan bir yemekleri al. Hemen şu karşıdaki bize gelenlere hemen gidelim. Niye atladı lan bunlar?
Gelen giden yok henüz.
Ha, yeşiller kırılmış herhalde.
Bir kişi kaldı ya. Green, yeşil aynen. Ve kazandık.
Ha, kazandık. <laughs> O süper.
Sadece base koruyarak <laughs> oyun tamamladım abi.
<laughs> Aynen.
Hadi hemen arkasından bir oyun daha atalım.
Aynen. Ha, hadi atalım abi, devam.
Devam.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, farklı map, tarla marla. Map'in ismi ne acaba?
Aynen iki, iki kişiyiz abi. Başkası yok bizim yanımızda.
Aynen.
Vegetables abi bunun adı. Şey yani sebzeler.
Ha, belli oluyor tarlalar falan. İyi, güzelmiş.
Acaba onları yiyebileceğiz mi?
Hemen deniyorum.
Hop demirleri aldım. Bir level üste verdim.
Vermiyor.
Yok.
Şu içeriye bakayım.
Aynen.
Diamond içeride.
Yenmiyormuş bunlar. on oldu. Bir tane daha demir var mı bozuk falan tamir ettirsek? Yok.
Bakayım. Üstlerde falan yok. Biz mi göremiyoruz zaten?
Bir tane burada var bozuk.
Ha tamam. Kaç istiyor abi?
Yok be. Beni kandırmış.
<laughs>
Şey demir koymuşlar bir tane, o kadar.
Hayır. Çakallar.
Şimdi yumurtamızı yükselteceğiz abi. İlk iş. Bu defa atlamak yok.
<laughs> Aynen tamam. Şöyle biri mi geldi?
Ben ben.
Ha. Ben aldığım şeyleri ben e, kapatıyorum. Yumurta neredeydi ya?
Yukarıda, en yukarıda, sağda.
Burada mı?
Yukarı tırmanacaksın abi. O da değil ya, neyse. <laughs> Allah.
Şurada. Ha, altın buradaymış abi. Öğrenmiş oldum.
Abi ortaya at. Bizim orası sandım. Atlıyordum aşağı.
Tamam, kapatıyorum ben yumurtayı abi. Lan.
Kapat abi. Eksikse ben tamamlayacağım.
Evet.
Tamamdır.
Tamam ya.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim abi. Ay. Tamam şöyle.
Şimdi kendimizi güçlendirip devam edeceğiz.
Aynen öyle. <clears throat> O zaman ortaya ufak ufak yol yapayım mı ben?
Biz Olur abi sen yap, ben zırhları alayım. Kılıçları yoktur sende, ben alayım, tamam mı?
Aynen aynen tamam. Şu biraz blok alayım hatta ben de. Yukarıdan yukarıdan şey yaparım.
Al blok attım. Atamıyorum. Ata atılmıyormuş. Ha şimdi attım.
Hmm. Yemek de alayım dur. Ay.
Dandik ama tahta kılıç aldım.
Tamam.
Sana da attım yere, alırsın.
Tamam abi. Şöyle koy. Şöyle koy. Yemek. Yemek aldın mı abi kendine?
Ee, çok az bir şey aldım. İki tane.
Lan.
Gelen giden biri bakıyor bize doğru ama.
Adam oraları turladı ya hep. Ben gideyim ona bir köstek olayım şöyle.
Şimdi bir de blok alsam yetecek ya. Zaten öleceğiz.
Yani.
Hop biri gitti.
Biri gitti, geçmiş olsun. Evet. Kim var? O adamlar kapışıyor.
Hop geldim.
Oo, bunlar baya baya birbirlerine girdi abi. Kaç buradan.
Kim o? Ha sen misin?
Ha benim. Diamond nerede? Ha Diamond da ortada abi. Gidiyorum ben ortaya. Hop bir dakika. Hop birini uçurdular aşağı bak.
Gelen var abi. Ben eve doğru gideyim şu el, aldığım el, altınlarla.
Bende blok var. Bir beş beş tane diamond çalsam yetiyor değil mi?
Yetiyor beş tanesi.
Tamam beş tane çalıp geliyorum.
Bizim altınımız yok muydu? Altın yerimiz.
Var ya kulede. Öyle diyeyim abi. Oo kapışıyorlar adamlar.
Heh, tamam altını yaptık bir.
Tamam.
Şimdi on altın istiyormuş.
Geliyor abi, biri geliyor.
Fark ettim.
Ha geçti.
Geliyor geliyor. Gelecek de.
Atladım haydi bakalım.
Şimdi şunu al. E, yemek al hemen.
Burada başka diamond var mı? Veren. Oo olay ortada aslında. Neyse siz orada kapışın. Ben, ben ortada benim bir tane.
Sen misin o? Bu kim o zaman?
O başka biridir abi. Abi geliyor.
Adam ne yapıyor burada ya? Bizim şey çıktı vallahi.
Vallahi
Yumurtaya.
abi düşür.
Aha gitti. Çakal.
Dur tamam sıkıntı yok abi.
Ölmezsek sıkıntı yok.
Aynen. Ben beş tane diamond aldım geliyorum abi.
Adam ölmüyor ya. Spam click yapmayayım da. Hah bir tane öldürdüm. Sen misin o?
Tamam burada var mı başka? O bu benim.
Sen misin o?
Bu benim.
Ha, tamam.
Nerede diamond abi içeride?
İçeride gel. <clears throat> Biz kendimizi kapayalım içeriye.
Evet aşağı.
Orada bekleyelim. <laughs>
<laughs> Aynen. Dur ben hatta şurayı kazma ver bir tane, dur yanlış oldu.
Şu altına bir çıkayım.
Abi ok alsana bir tane. Heh.
Ne, neyle alıyoruz?
Şey diamond olduğu zaman bir beşlik okluk yani düşürmelik al. Ben şimdilik şurayı kırayım.
Hı hı.
Yumurtamız kırıldı.
Tamam ben şu altını seviye iki yapayım da.
Tamam. Onlar birbirlerini yer zaten dayanamazlar.
Abi üç takım hala sapasağlam. Onlar bizi her türlü yer. Biz kendimizi sağlamlaştıralım bari.
Aynen. Hop şuradan bir yemek çekelim.
Umutlu musun Sezer bu oyundan? Ben değilim.
Umut <laughs> ben umutluyum ya bakalım dur.
<laughs>
Bu sefer gelişmeye oynayalım abi. Yine bunlar baya baya saldırıyor birbirlerine ya. Şuradaki olayı gör- <laughs> yakınlaştıramıyorum da. Baya baya savaşıyor adamlar.
Ya ok okumuz olsa şey, şey yapsak, bir yere çıksak yine kendimizi bir süre savunuruz.
Aynen.
Ama işte son kalan takım yumurtası da sağlamken nasıl olur bilmiyorum.
Diamond'ı geliştir geliştirelim mi abi? Ok mu alacaksın?
Hmm, yükseltelim istersen, sen bilirsin. Gerçi yükseltince de şey, biz yine öldürecekler.
<laughs> Aynen, sen ilk oku al da abi.
Yayımızı alalım aynen.
Şurada biri var. otuz altı, ben hemen bir kılıç çekeyim de.
Gelen var, gelen var. Geldi, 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 geldi.
Geldi mi?
Geliyor, gördün mü?
Gördüm. Gel. Gel gel.
Ölme, ölme, ölme sen. Sen ölme. Dur, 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 dur.
Tamam ben.
Dur sen, çekil.
Hadi ben ölmem. Tamam tamam, ölmem ölmem abi. Sen okla. Gel. Gelişini vurdum ama yemedi. Bir daha. Yok, olmadı. Ne yapıyor ya bu?
Adam ok, ok yemiyor be.
Ha.
Of, sonunda. Canını fulle.
Aynen.
Sana da ok lazım şimdi.
Tehlikeli.
Kaç elmasım var?
Kaç elmasım? Hiç elmasım yok.
Üç tane bende oldu. Hmm. Abi. Bir takım.
O, o adam ki nereden geldi ya? Sağ tarafta.
Bir takımın daha yumurtası gitmiş ama.
Aynen abi. İki kişi kaldı. İki takım kaldı kırılmayan. Onu da kırarlar zaten şimdi.
Birini kırarlar da biri kalır. Ne yapacağız onu bilmiyorum. Güçlenmeye bak, demir memir.
Hı. Tabii aynen.
Bir tane kazma alayım kötüsünden.
Sen istiyorsan elması yükselt abi ya.
Sana ben bir ok alayım ya. Sende olsun ok. Birinin yumurtası gitti. Hadi bakalım.
Yine geliyor ya. Yine geliyor ya.
Aynı mı?
Aynı adam, dur. Ben şurayı biraz yükselteyim de.
Kuleye çıksın da yeter.
Buradan gelmesin.
Sen misin o? Yok.
Bak ya. Abi <laughs> harikasın ya.
Kaçtı. Atladı.
Ha. Benim kazmam vardı. Kazmayı da verdim.
Hadi öl, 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 öl. Ölmedi.
Güzel gitti. Ölmedi mi? Öldü ya.
Bilmem. Kayboldu ama.
Yok, saklanıyor aynen. Kaçtı abi, güzel.
O geri gelecek de.
Buradan dur lan, buradan düşersem ölürüm.
Tamam. Sana bir tane şey... Bir dakika, kaç diamond istiyormuş?
<gasps> Abi.
Öldün mü?
Aynen.
Geçmiş olsun.
Abi seni izliyoruz.
Hadi bakalım, beni izlemeye devam. <laughs>
<laughs> Nerede Black? Ya böyle bir şey yok ya.
Valla şu Purple da ölseydi bir umudum olurdu da şu an adamın yumurtası var.
Yaparsın.
Valla azıcık elmasım var, azıcık altınım olacak yukarıda, onları alayım.
Tamam.
Altın elma yapayım kendime. Belki yaparım o zaman.
Ben buradan nasıl düştüm ya?
Abi güvenli oynasana ya, gözünü seveyim. Adamlar öldürsün bari. <laughs>
<laughs> Hiç sorma abi ya. Böyle şeyler oluyor arada.
Etrafıma sen bakıyor musun?
Ben bakıyorum şu an.
Tamam.
Şu an bir şey yok. Şu purple ne iş ya? Bir bakayım ona da. Heh. Pink, özür dilerim.
Ben şu zırhları o zaman yükselteyim madem sen yoksun artık.
Aynen, düzelt abi. Sonra devam. Ben sana buradan şeyi vereceğim. Evet, purple. Purple'da adam tek.
Evet, altın elmamızı yaptık.
Şu an. E, E, oğlum ben yanlış yerde.
Bir zırhı demir yapalım.
Ha, mor orası.
Bir tane daha.
Adamın yumurtası burada ya.
Gelen giden var.
Evet şu an biri gelmeye çalışıyor abi.
Bir tane vurdum.
Hatta iki, iki kişi gelmeye çalışıyor.
Gelsinler.
<laughs> Vampir gibiler, şunlara bak ya.
Düz gelsinler.
Abi ger- geriden çık. Şeyin yumurtanın oraya çık derim sana.
Birini vurdum.
Oo çok abi gitti.
Hop onu da vurdum. Düşmedi ama. Saklandı. Çakal.
Aynen.
Gel lan.
<laughs> Hadi.
İkimizin de şey kılıcı dandik.
Aynen.
O öldü de.
Hadi abi alırsın.
Şu elmayı yiyeyim de.
<laughs> Bir de blok koyuyor.
Öldü mü? Tamam.
Öldü öldü. Güzel.
Tamam. Şimdi bir altın alayım. Okum yok.
Ş- Abi üç kişi. Yine ötekisi yine geliyor sana.
Gelsin abi. Düz gelsin.
Bunlar sana sinir oldu ya. Mor değil mi bunlar? Aynen mor olanlar.
Neredeler abi? Yaklaştı mı?
Yaklaştı geldi.
Gel abi düz gel. Ben elma yiye yiye. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı.
<laughs> Gel abi düz gel.
Elma ye. Süper. Öldüm öldüm.
Aynı taş kılıç var abi, kaçarın yok ya.
Hop aldım.
Aha öldürdüm. <laughs> Helal.
Evet yine gelmezse şu altın elma almam lazım.
<laughs> Süper gidiyorsun. Bak şu an gelen giden yok.
Şimdilik bakalım. Ben niye burada duruyorsam gideyim başka yere koruyayım.
Tabii tabii abi artık git ya. Hatta morlara git bak. Direkt git morları kır.
Ya o biraz zor. Ben kimin morları kırıyorum da.
Evet yine geliyor şu an abi koşarak sana. Sen neredesin?
Evet. Bizim yumurtayı kırdılar nasıl olsa.
Aynen.
Ben neredeyim?
Şu an geliyor adam sana abi. Evet aşağı indi. Yanına geliyor. Kuleye mi çıkacak? Kuleye çıkıyor abi. Devam et devam et devam et.
Tamam.
Şu an altında.
Gelsin abi altımda devam etsin.
Bildiğim vampir ya. Gördün mü abi? Bak içeri girdi.
Elmasları aldı çakal.
Aynen. Kim? Ne yapıyor lan? Bak, oturdu üzerine de elmaslarını çalıyor abi.
Çalsın abi, yapacak bir şey yok. Ben tek miyim ya? Yo, bir kişi daha var. Purple nerede? Ta çaprazda.
Purple en köşede. Ha, tam çaprazda aynen.
Gel gel düz çık.
Taş kılıç alsaydın keşke abi.
Yine gitti elmas almaya çakal.
<laughs>
Ben gidiyorum acı. Oklamazsa. İnşallah.
Git abi git. Ya ada ada gez.
Biri oklamazsa inşallah. Bakalım giderim karşıya kadar.
Şu an oklayan yok ya. O adam da kaldı öyle. Havaya bakıyor hala.
O muhtemelen beni orada sanıyor şu anda.
Aynen. İçeri girdi bir daha diamond topluyor. Abi sen devam etsene Purple'a ya öyle. İn aşağı şimdi direkt karşıya geç. Oradan koşarak Purple'a. Ben bakıyorum kimse yok şu an.
Biraz az bir yemek alayım. Az bir yemek alayım.
Ha, al al yemek al. Şu an morlar.
Buranın, buranın elması yokmuş.
E, şu an biri de yine sana doğru gelecek abi.
Hmm.
Şu an karşılaşacaksınız birazdan.
Sağ çaprazımdaki mi purple? Ö- oldum.
Evet tam şu an geldi karşına. Vurur. Vuramadın abi.
Öldüm, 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 öldüm.
Hayır. Ay.
Öldüm. Çok kötü. Neyse geçmiş olsun.
Aynen eğlenceli oldu ya. Neyse arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelelim. <laughs> Diğer Minecraft'ın bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.